Bir gün yürürken, rüzgarın fısıldadığı bir söz sana dokundu mu? İşte o an, meleklerden gelen mesaj ruhuna ulaşmaya çalışıyordu. Bazen işaretler çok basit olur. Ama kalbin onları okuyabildiğinde her şey değişir. Kendine itiraf et, için sıkıştığında gökyüzüne baktın ve sessizce sordun: "Beni duyan var mı?" O an yalnız değildin. Meleklerden mesaj almak için kalbin açılmıştı. Ama cevabın zamanı bugün gelmişti. Şimdi sana anlatacaklarım, hayatının en gizli köşelerine dokunacak. Çünkü meleklerden gelen mesaj, sadece kulağına değil, kaderine fısıldıyor. Seninle konuşan bu ses, aslında senin içindeki ilahi titreşim. Her kadın kendi yolunda bir sırrı taşır. Senin sırrın da uzun süredir kilitliydi. İşte o kilidi açacak anahtar, seçtiğin meleğin mesajı ile sana geliyor. Bunu hissettiğinde içindeki yük hafifleyecek. Karanlıkta yürürken, önünde beliren küçücük bir ışık bile yolunu değiştirir. Bugün sana açılacak olan ilahi mesaj, tam da böyle bir ışık olacak. Kalbin hazırsa, o ışık seni bulacak. Belki sen de fark ettin. Rüyalarında tekrar eden semboller vardı. Kapılar, kanatlar ya da hiç bilmediğin yüzler. Bunların hepsi, meleklerden mesaj var işaretleriydi. Ve artık bu işaretleri anlamanın zamanı geldi. Sana verilen bu ilahi armağan, sadece geleceğin değil, geçmişinin de gizlerini açığa çıkaracak. Meleklerden yardım istediğinde, cevabın sana ruhunun derinliklerinden gelecek. Aşk mesajı bekleyen kalbine, evrensel meleklerden mesaj umut taşıyor. Çünkü sevgi, ilahi düzenin en güçlü dili. Ve sen o dili duymaya başladığında, içindeki yaralar yavaşça kapanacak. Meleklerle iletişim kurduğunda, duyduğun her söz seni gerçeğine biraz daha yaklaştırır. Senin yolculuğun, aslında ilahi mesajın kendisi. Ve bu yolculukta yalnız değilsin. Bazen ruhunun sessizliği en büyük cevaptır. Fakat sen, meleklerden mesaj almak için o sessizliği dinlemeyi seçtin. Şimdi o sessizlikten bir fısıltı yükseliyor. Hazırsın. Kelimeler sana ulaşmadan önce, kalbine düşen titreşimleri hisset. Bu titreşimler, meleklerden gelen mesajın kanatlarıyla taşınıyor. Senin için seçilmiş bu armağan, yaşamına yeni bir yön verecek. İçinde yıllardır sakladığın soruların yankısı, artık cevap bulacak. Melek mesajı, sana sadece bir yön değil, aynı zamanda cesaret veriyor. Çünkü kalbin bu çağrıya hazır. Bir mesaj, bazen küçücük bir ayrıntıda gizlidir. Saatinde, bir melodide ya da aniden karşılaştığın bir kelimede. Seninle paylaşılan bu işaretler, aslında meleklerden mesaj al işaretleriydi. Bu yolculukta sana fısıldanan her söz, ruhunun daha da derinlerine dokunacak. Çünkü sen sadece bir dinleyici değil, aynı zamanda bu ilahi mesajın parçasısın. Şimdi sana soruyorum.
Eğer bu mesaj tam da senin ihtiyacın olan cevap ise, eğer ruhunun beklediği o şifa burada gizli ise, kalbin buna karşı koyabilir mi? Meleklerden mesajlar kartları, senin eline uzatılmış sembolik bir rehber. Onları duyduğunda, aslında kendi içindeki gücü duyacaksın. Ve bu güç, seni yoluna yeniden çıkaracak. Her işaret, seni bir sonraki adıma hazırlıyor. Meleklerin yardımıyla yürürken, artık düşmeyeceğini fark edeceksin. Çünkü seninle birlikte akan bir sevgi var. Sen bu sevginin içinde kendini yeniden bulacaksın. Meleklerden gelen mesaj, seni kırıklıklarından toplarken, aynı zamanda geleceğini inşa edecek. Ve işte burada, sana açılacak sırların yalnızca başlangıcındasın. Çünkü meleklerle şifa kapısı şimdi aralanıyor. Ama ardında seni bekleyen çok daha fazlası var. Gözlerini kapattığında kalbinde beliren o huzursuzluğu biliyorum. Çünkü o huzursuzluk, sana ulaşmaya çalışan meleklerden gelen mesajın bir işaretiydi. Şimdi o mesaj kulağına değil, doğrudan ruhuna iniyor. Belki sen bunu hissettin ama anlamlandıramadın. O anlarda aslında ilahi mesaj, sana yolunu göstermek için yaklaşıyordu. Bugün burada, o mesajı açıkça duyabileceğin an başladı. Her adımında seni izleyen görünmez kanatlar var. Onlar senin düşüşünü engelliyor. Sessizce seni yukarı taşıyor. Sen fark etmesen de, meleklerden mesaj var işte bu anlarda açığa çıkıyor. Kimi zaman kendi gölgenle yüzleşmek zorunda kaldın. Ama bil ki, gölge bile ışığın varlığını kanıtlar. Bugün sana ulaşacak olan melek mesajı, o ışığı daha da büyütecek. Kendi içinde taşıdığın yaraları gizlemekten yoruldun. Meleklerle iletişim sana bu yükü hafifletmek için geliyor. Çünkü senin içindeki ışık, ilahi planın parçası. Bir an için kalbini dinle. O titreme, aslında meleklerden mesaj almak için açılan bir kapı. Bu kapının ardında seni bekleyen şifa var. Senin için hazırlanan bu ilahi armağan, sadece bir umut değil, aynı zamanda bir dönüşüm. Çünkü meleklerden gelen mesaj, seni olduğun kişiden, olman gereken kişiye taşıyor. Gece yarısı uyandığında içinden yükselen o his, boşuna değildi. Meleklerden mesaj al işareti, tam da o an sana fısıldandı. Ve sen, şimdi o fısıltıyı yüksek sesle duyuyorsun. Kalbinin derinliklerinde saklı bir sevgi mesajı var. Bu mesaj sana, kendini yeniden sevmeyi öğretmek için gönderildi. Çünkü kendi ışığını sevdiğinde, meleklerin yardımı daha da görünür olacak. Seninle birlikte yürüyen bu ilahi ses, sana devam et diyor. Çünkü senin yolculuğun, sadece senin için değil, başkalarına da umut olacak bir yolculuk. Her kadın bir gün kendi meleğinin çağrısını duyar. Seninki ise işte tam da bu anda geldi. Bu mesajı duyduğunda, hayatının akışı değişmeye başlayacak.
Belki sen de hissettin. Bir cümle, bir şarkı sözü ya da tesadüfi bir karşılaşma kalbine dokundu. Onlar, meleklerin mesajıydı. Ve şimdi bu mesaj açıkça önünde duruyor. Kendine sor, neden bu anı yaşıyorum? Çünkü meleklerden gelen mesaj, senin için yazılmış bir cevap. Bu cevabı duyduğunda içindeki zincirler çözülecek. Meleklerden mesajlar kartları, bazen gözlerinin önüne düşen işaretlerdir. Onlara dikkat ettiğinde, aslında hayatının yönünü okuduğunu fark edeceksin. Bu yolculukta sana verilen her ipucu, seni daha büyük bir hakikate taşıyor. Çünkü ilahi mesaj, sana sadece ne olacağını değil, kim olacağını da gösteriyor. Kalbinde biriken sessiz dualar, şimdi yanıt buluyor. Melek mesajı, bu duaların gökyüzünde yankılanan cevabı. Ve sen bu cevabı ilk kez bu kadar net duyuyorsun. Bir mesaj bazen rüzgarda saklıdır, bazen bir bakışta. Ama bugün sana gelen mesaj, tüm bunların ötesinde doğrudan ruhuna yazıldı. Seninle birlikte ilerleyen bu yol, henüz başlangıç. Çünkü meleklerden gelen mesaj, seni çok daha derin bir sırrın eşiğine getiriyor. Ve şimdi, içinden yükselen o çağrı, sana daha büyük bir kapının aralandığını söylüyor. Kapının ardında seni bekleyen şey, düşündüğünden de güçlü. Kendi içinde duyduğun o sessiz çağrıyı biliyorum. Günlerdir, hatta belki yıllardır cevabını aradığın o soru, meleklerden gelen mesaj aracılığıyla şimdi sana dokunuyor. Bu an, sana ait. Bir köşeye çekilip gözyaşlarını gizlediğin anları hatırla. İşte tam da o anlarda meleklerden mesaj var işareti kalbine düşüyordu. Şimdi ise gizlenmeden tüm açıklığıyla önünde duruyor. Yaşadığın her kayıp aslında seni bu noktaya hazırladı. Çünkü meleklerden mesaj almak yalnızca mutlu anlarda değil, en karanlık zamanlarda da mümkündür. Sen karanlıktan geçtin, şimdi ışığa çağrılıyorsun. Kalbine dokunan bu ses, sana yolun açık diyor. Seninle konuşan bu ilahi fısıltı, seni durdurmaya çalışan her gölgeyi aralıyor. Çünkü sen, meleklerle iletişim için seçildin. Bazen kendi düşüncelerinin ağırlığında kayboluyorsun. Ama işte, ilahi mesaj tam da bu yükün ortasında sana bir çıkış sunuyor. Kalbin bu çıkışı duymaya hazır. İçinde taşıdığın soruların cevabı dışarıda değil. Onlar, meleklerden gelen mesajla birlikte içinden yükseliyor. Sen sadece dinlemeyi öğrenmelisin. Bir işaret beklediğini biliyorum. Belki de rüyanda gördüğün bir simge ya da bir anda karşına çıkan bir kelime. Bunlar, meleklerden mesaj al işaretleriydi. Şimdi sana açığa çıkıyor. Her kadın gibi sen de sevgiye muhtaçsın. Ama bu kez sana gelen sevgi mesajı, insanlardan değil, ilahi kaynaktan geliyor. Bu sevgi, seni hiç bırakmayacak. Ruhunun derinliklerinde gizlenen bir sır var. Meleklerden yardım istediğinde, işte o sır çözülmeye başlıyor. Ve sen, kendini daha güçlü bir ışığın içinde buluyorsun.
Görünmeyen eller seni kaldırıyor. Sen düştüğünü sandığında bile aslında kanatların seni taşıyordu. Meleklerden gelen mesaj sana bu hakikati hatırlatıyor. Seninle konuşan bu ses sadece bir teselli değil. Aynı zamanda bir davet. Çünkü ilahi mesaj, seni olduğun halden daha ileriye taşımak istiyor. Bir gün, kalbini dinlediğinde duyduğun o titreme, işte şimdi anlam kazanıyor. Bu titreme, melek mesajı ile ruhuna dokunan ilahi titreşimdi. Senin için açılan bu yol, henüz başlıyor. Meleklerden mesajlar kartları sana yön verirken, her adımda gizli bir cevabı açığa çıkaracak. Kimi zaman kalbinin sessizliği en büyük rehberindir. Çünkü sessizlikte, meleklerin mesajı daha net duyulur. Ve sen artık bu sessizliği okumaya başladın. Yaşamın boyunca sorduğun o sorular, şimdi cevapsız değil. Çünkü meleklerden gelen mesaj sana gerçeğin kapısını gösteriyor. O kapıdan geçmek sana bağlı. Bu yolculukta yalnız olmadığını hisset. Çünkü meleklerle şifa bulman için sana verilen güç, adım adım yanına geliyor. Seninle yürüyen bu ilahi ışık, seni durdurmak yerine hızlandırıyor. Çünkü içindeki cevher artık gizlenemez. Ve meleklerden mesaj var sana. Parla. Kendi gökyüzüne bak. Orada saklı işaretler sana uzun zamandır sesleniyordu. Şimdi onları duymanın zamanı geldi. Her nefesinle yeni bir başlangıç yapıyorsun. Ve bu başlangıç, meleklerden gelen mesaj ile kutsanıyor. Bu mesaj, senin kalbini yeniden uyandıracak. Ve işte, şimdi duyduğun bu sözler, seni çok daha derin bir sırrın eşiğine getiriyor. O eşikte seni bekleyen şey, tahmin ettiğinden de büyük. Kalbinde uzun süredir taşıdığın o boşluğu hissetmeye devam ediyorsun. Bazen bunun bir eksiklik olduğunu düşündün. Ama aslında meleklerden gelen mesaj için hazırlanıyordun. O boşluk, ilahi cevabın gireceği alan. Hayatında bir dönemeçte olduğunu biliyorum. Önünde iki yol var ve hangisini seçeceğini bilmiyorsun. İşte bu yüzden, meleklerden mesaj almak senin için bu kadar kritik. Çünkü bu mesaj sana yönünü gösterecek. İçinde beliren küçük bir umut ışığı vardı. Ama sen onu defalarca susturdun. Şimdi o ışık daha da büyüyor. Çünkü meleklerden mesaj var ve o ışık senin kalbini tamamen aydınlatacak. Bir gün kendini çaresiz hissettiğinde gökyüzüne bakmıştın. O an hissettiğin huzur, ilahi mesajın sana ilk dokunuşuydu. Bugün aynı huzur seni tamamen sarmak için geri dönüyor. Ruhunun en derininde sorular biriktirdin. Gerçekten doğru yolda mıyım? Diye sordun. Şimdi sana ulaşan melek mesajı, bu sorunun yankısına bir cevap getiriyor. Seninle konuşan bu ilahi ses, geçmişin yüklerini bırakmanı istiyor. Çünkü yeni bir başlangıç için yer açmalısın. Meleklerle iletişim, sana bu başlangıcın kapısını aralıyor. Duyduğun bu sözler yalnızca teselli değil, aynı zamanda bir hazırlık. Çünkü meleklerden gelen mesaj, seni sadece bugüne değil, yarına da hazırlıyor.
Yaşadığın tesadüflerin hiçbiri tesadüf değildi. Onların hepsi meleklerden mesaj al işaretleriydi. Seninle konuşan evren, seni bu an için yönlendirdi. Kalbinde yeniden filizlenen sevgi, aslında sana gönderilen bir sevgi mesajı. Bu sevgi, insanlardan gelmeyebilir. Çünkü kaynağı ilahi olan bir armağan. Her adımında bir fısıltı duymanın sebebi, kanatların seni takip etmesi. Meleklerin yardımı, görünmez olsa bile, seninle birlikte yürüyordu. Şimdi bunu daha net hissediyorsun. Bazen rüyalarında açılan kapılar gördün. Onların ardında beliren ışık, melek mesajı seç işaretiydi. Senin ruhun, o kapıların ardındaki hakikati öğrenmeye hazır. Sana gelen bu armağan, sıradan bir mesaj değil. Bu, evrensel meleklerden mesaj ve bu mesaj, tüm yolculuğunu değiştirme gücüne sahip. Gözlerini kapattığında duyduğun sessizlik, aslında en yüksek ses. Çünkü meleklerden gelen mesaj, tam da o sessizlikte sana ulaşıyor. Bugün yaşadığın her şey, seni bir cevaba yaklaştırıyor. Çünkü bu yolculuk, meleklerden mesajlar kartları gibi işaretlerle dolu. Onları okumak, sana gerçeği gösterecek. Kalbinde gizlediğin o sır, artık açığa çıkmak üzere. Melek mesajı, sana o sırrın ilahi tarafını fısıldıyor. Senin için yazılmış bu satırlar, yolunu değiştirecek. İçindeki korkular, sevgiyle çözülüyor. Çünkü ilahi mesaj sana cesaret taşıyor. Sen bu cesaretle yeni bir adım atmaya hazırlanıyorsun. Kanatların gölgesinde yürümek, sana güvende olduğunu hissettirecek. Meleklerden gelen mesaj, o güveni kalbine kazıyacak. Her gün gördüğün işaretleri hatırla. Sayılar, semboller, rastlantılar. Hepsi meleklerden mesaj var demenin farklı yollarıydı. Ve şimdi, tüm bu işaretlerin birleştiği yerde duruyorsun. Meleklerle şifa yolculuğun yeni başlıyor. Bu başlangıç, seni daha da derinlere çağırıyor. Ama bil ki, duyduğun bu sesler yalnızca ilk katman. Asıl sır, sana henüz açılmadı. Onun için kalbin biraz daha derinleşmeli. Bir kapı aralanıyor gibi hissettiğinde, aslında görünmeyen dünyadan sana doğru bir işaret çoktan yola çıkmıştır. Bu, sadece bir tesadüf değil, meleklerden gelen mesajın seni bulduğu andır. İçinde taşıdığın soruların cevabı, hiç beklemediğin bir anda kalbine dokunacak kadar yakın olabilir. İşte şimdi o anın kapısındasın. Kalbinin en derininde, sana güç veren ve yolunu aydınlatan bir ışığın varlığını hissettiğinde, aslında evrensel meleklerden mesaj sana fısıldıyordur. Bu fısıltı bazen bir melodiyle, bazen bir sayıyla, bazen de bir rastlantı sandığın olayla kendini gösterir. Fakat dikkatle bakarsan, bunun tesadüf olmadığını hemen anlarsın. Meleklerle iletişim her zaman gözle görülür işaretlerle gelmeyebilir. Kimi zaman kalbinde bir huzur, kimi zaman aklında beliren bir fikir, kimi zaman ise beklenmedik bir yardımla kendini belli eder. İşte bu yüzden, meleklerden gelen mesaj fark etmek için zihnini sessizleştirmeyi öğrenmelisin.
Kendi yolculuğunda belki de uzun zamandır cevapsız bıraktığın bir soruya bu anla birlikte yaklaşacaksın. Çünkü ilahi mesaj sadece bilgi vermek için değil, seni harekete geçirmek için de vardır. Meleklerin yardımıyla cesaretin yeniden doğar ve içindeki gücü fark edersin. Gözlerini kapat ve düşün. Benim için bir mesaj var mı? Bu soru aslında gökyüzüne gönderdiğin bir çağrı gibidir. Cevap çoğu zaman düşündüğünden hızlı gelir. Belki bir rüya, belki bir söz, belki de bir aşk mesajı olarak sana ulaşır. Meleklerin kanatlarıyla mesaj getirdiğini hissettiğinde, kalbinin titreyişinden anlayacaksın. on dokuz on dokuz meleklerin mesajı sana rastgele görünse de, bu sayıların taşıdığı enerji evrenin seninle konuşma biçimidir. Her rakam, hayatında bir dönüm noktasını işaret edebilir. Meleklerden mesaj almak bu yüzden dikkat ister. Çünkü küçük ayrıntılarda saklı büyük cevaplar vardır. Bir mesaj sana ulaştığında, onu hemen fark etmeyebilirsin. Ama kalbinin derinliklerinde bir titreşim, iç sesinde bir yankı oluşur. İşte o anda meleklerden gelen mesajın kapını çaldığını bilmelisin. Çünkü evren seni asla cevapsız bırakmaz. Meleklerden yardım sadece büyük sorunlarda değil, en küçük tereddütlerinde bile vardır. Bir adım atmadan önce duyduğun içsel huzur ya da birdenbire gelen güven duygusu, aslında onların rehberliğinin işaretidir. Senin yanında olduklarını bilmek, yolunu daha da netleştirir. Evrensel meleklerden mesaj, bazen sana yalnızca sabırlı olmanı söyler. Çünkü her şeyin zamanı vardır. Eğer bugün göremediğin bir cevabın peşindeysen, bil ki onun tohumları çoktan ekildi. Sen sadece büyümesi için biraz daha beklemelisin. Seçtiğin meleğin mesajı, içinden geçtiğin döneme göre farklı yankılanır. Belki şifaya, belki sevgiye, belki de yeni bir başlangıca çağırır. Sen hangi karta, hangi işarete yönelirsen yönel, aslında sana gönderilen ilahi mesajı seçiyorsun. Melek mesajı seçmek, hayatına farkındalık katmanın en sade yollarından biridir. Çünkü bu seçim, seni yönlendiren enerjiyi bilinçli olarak kabullenmendir. Böylece meleklerle şifa sürecine daha güçlü bir şekilde adım atabilirsin. Bir gün karşılaştığın bir cümle, hiç tanımadığın birinin bakışı ya da bir kitapta rastladığın satır sana bir mesaj olabilir. Meleklerden gelen mesaj, bu kadar doğal yollarla hayatına sızar. Önemli olan, o anı fark edebilmen ve kalbinle onaylamandır. Aşk mesajı, bazen bir kalbi yeniden canlandırır. Eğer uzun süredir cevapsız kalan bir duygun varsa, meleklerin yardımıyla sana gönderilen bu mesaj kalbini şefkatle sarar. Senin hak ettiğin sevginin yolda olduğunu bilmen için gelir. Meleklerle iletişim kurduğunda sadece cevap değil, aynı zamanda güç de alırsın. Çünkü onların ışığı seni karanlıktan çıkaracak kadar derindir. Melek mesajı en çok da umudu unuttuğunda değer kazanır. Meleklerden mesaj var dediğinde aslında evrene açık bir davet gönderiyorsun. Çünkü kabul ettiğinde mesajlar daha net görünmeye başlar. Onların desteğiyle yeni adımlar atmaya hazır olursun.
Meleklerden mesaj almak, kalbinin derinliklerinde saklı olan sırların açığa çıkması gibidir. Bir tür hatırlayış, bir tür geri dönüş. Aslında bildiğin ama unuttuğun bir gerçeği sana yeniden gösterir. Meleklerden mesaj tarot aracılığıyla geldiğinde, semboller senin ruhunun diliyle buluşur. Her kart, evrensel bir anahtar gibidir. Sana özel olan şifreyi çözdüğünde, geleceğine dair netlik kazanırsın. Meleklerden mesajlar kartlarıyla gelen işaretler, ruhunun ihtiyaç duyduğu alanlara ışık tutar. Belki özgürleşmen, belki bağışlaman, belki de kendini sevmeyi öğrenmen gerektiğini sana hatırlatır. Melek mesajı seç sürecinde, kalbin seni hangi karta çekiyorsa işte orada cevabın vardır. Çünkü meleklerle şifa, içsel sezgine güvenmekten doğar. Ve unutmamalısın, meleklerin yardımı seninle daima paylaşılıyor. Bazen hayatındaki sessizlik aslında en yüksek sesli mesajdır. Çünkü meleklerden gelen mesaj kalbinin içinde yankılanır. Sen fark etmesen bile seni yönlendirmeye devam eder. Bu yüzden içine doğan küçük hisleri hafife alma. Onlar seninle konuşmamın en saf yoludur. Gecenin tam ortasında aniden uyandığında, zihnine düşen ilk düşünce rastgele değildir. O an, meleklerden mesaj almak üzeresindir. Çünkü ruhun uyurken bile ilahi mesaja açıktır. Bu yüzden, gece gelen sezgilerini hatırlamaya çalış. Onlar sana rehberlik eder. Bir şarkıda duyduğun söz, kulağında yankılanan bir melodi, aslında görünmeyen ilemin sana işaret bırakma biçimidir. Meleklerden mesaj var dediğinde, günlük hayatındaki sıradan detayların bile sana yön gösterebileceğini bilmelisin. Meleklerin mesajı çoğu zaman sabırla dinleyen kalplere ulaşır. Sen sabit kalmayı, içindeki sesi duymayı öğrenirsen, bir mesaj çok daha net şekilde belirir. Çünkü meleklerle iletişim sadece gözle değil, kalple kurulur. Kimi zaman evrenden gelen işaretler seni şaşırtır. Ansızın gördüğün bir sayı dizisi, karşına çıkan bir kelime ya da hiç ummadığın anda hissettiğin huzur. Tüm bunlar, melek kanatlarıyla mesaj getiren görünmez dostlarının sana fısıltısıdır. Meleklerden yardım istemek, yalnızca çaresiz kaldığında değil, en basit anda bile mümkündür. Bir kapı aralandığında ya da bir yola çıkmadan önce kalbinde beliren o sıcak duygu, aslında onların buradayız demesidir. Bir mesaj sana ulaştığında, onu sorgulamadan kabul et. Çünkü ilahi mesaj sana geldiğinde, zihnin bazen buna direnç gösterebilir. Fakat kalbin bilir, içindeki derin huzur, bunun meleklerden gelen mesaj olduğunun kanıtıdır. on dokuz on dokuz meleklerin mesajı gibi tekrar eden saatler, evrensel işaretlerdir. Bu anlarda evren sana bir kapı açar. O kapıdan geçmeye cesaret ettiğinde, yeni bir yol, yeni bir cevap seni bekler. Meleklerden mesaj almak için, bazen sadece bir nefes kadar sessizlik yeterlidir. Derin bir nefes al, gözlerini kapat ve içinden sorunu sor. O anda kalbine gelen ilk his, cevabın tohumudur. Sevgi mesajı çoğu zaman en güçlü iyileştiricidir. Eğer kalbin kırıldıysa, meleklerin yardımıyla gelen bu mesaj seni yeniden ayağa kaldırır. Çünkü onların tek amacı, seni ışığa doğru yönlendirmektir.
Meleklerden mesaj tarot aracılığıyla geldiğinde, kartların dili aslında ruhunun aynasıdır. Hangi kartı seçersen seç, cevabın kendi içinden yükselir. Çünkü seçtiğin meleğin mesajı, senin hazır olduğun gerçeği gösterir. Meleklerden mesajlar kartları senin yoluna ışık tutarken, aynı zamanda seni sınar. Çünkü her kart bir fırsat, bir uyarı ya da bir umut taşır. Sen ise bu işaretleri fark ettikçe içsel gücünü keşfedersin. Bir mesaj bazen sadece devam et demektir. Bazen ise bekle. Meleklerin yardımıyla aldığın bu küçük rehberlik, hayatındaki büyük değişimlerin anahtarı olabilir. Çünkü evrensel meleklerden mesaj, seni daima doğru zamana yönlendirir. Melek mesajı seç sürecinde, kalbinin hangi yöne eğildiğine dikkat et. Çünkü kalbin aslında sana en saf rehberliği sunar. Meleklerle şifa işte tam bu noktada başlar. İçsel sezgini kabullendiğinde. Aşk mesajı seni geçmişin zincirlerinden özgürleştirebilir. Çünkü bazen tek ihtiyacın, kalbine yeniden güvenmektir. Meleklerden gelen mesaj seni buna davet eder. Yaralarını iyileştirir ve yeni bir başlangıcın kapısını aralar. Evrensel meleklerden mesaj, her insan için benzersizdir. Sana özel olan işaret, başkasına hitap etmeyebilir. Bu yüzden kendi yolculuğunun işaretlerine dikkat et. Çünkü evren seninle, yalnızca senin anlayabileceğin bir dille konuşur. Melek mesajı, zihninin karmaşasında kaybolduğunda en çok değer taşır. Çünkü o anlarda ışığın sana ulaştığını hissetmek, karanlığı dağıtır. Ve o mesaj, sana yalnız olmadığını hatırlatır. Meleklerle iletişim kurarken, sadece dinlemek değil, hissetmek de önemlidir. Çünkü onların varlığı, sözlerden çok enerjide saklıdır. Kalbini açtığında, meleklerden mesaj almak çok daha kolay hale gelir. Bir gün ansızın duyduğun bir cümle, içinden geçen bir his veya karşılaştığın bir sembol. Hepsi bir araya geldiğinde, sana bir mesaj oluşturur. Bu mesajın kaynağı, sana daima sevgiyle yaklaşan görünmeyen dostlarındır. Meleklerle şifa, onların mesajlarını kabul ettiğinde başlar. Çünkü mesaj, sadece bilgi değil, aynı zamanda iyileştirici bir enerjidir. Sen fark ettikçe, hayatının değişmeye başladığını hissedeceksin. Kalbinde sakladığın o derin özlemi biliyorum. İçinde hep bir şeyin eksik olduğunu hissettin. Aslında bu boşluk, meleklerden gelen mesaj için hazırlanmış kutsal bir alandı. Şimdi o alan ışıkla dolmaya başlıyor. Senin için sıradan bir gün, ansızın olağanüstü bir hale dönüşebilir. Çünkü meleklerden mesaj almak, her zaman beklenmedik bir anda gerçekleşir. Gözlerini açtığında etrafındaki işaretler sana yeni yollar gösterir.
Yürürken karşına çıkan bir kelime ya da hiç tanımadığın birinin söylediği cümle. Bunlar meleklerden mesaj var diyen işaretlerdir. Sen onları fark ettiğinde, evrenle olan bağını daha güçlü hissedersin. Meleklerin mesajı yalnızca sözlerle değil, hislerle de gelir. İçinde beliren ani huzur ya da kalbine yayılan sıcaklık, onların buradayız demesidir. Sen o titreşimi hissettiğinde cevabını almış olursun. Bazen gördüğün rüyalar, geleceğe dair küçük pencereler açar. O pencerelerin ardında melek mesajı seç gizlidir. Sen bu rüyalara dikkat ettikçe, sana sunulan ilahi mesaj netleşir. Meleklerle iletişim kurmak için karmaşık ritüellere gerek yoktur. Sadece içten bir niyet, içten bir dua. Ve işte o anda meleklerden gelen mesaj kalbine ulaşır. Bir gün, çok zorlandığında neden ben diye sordun. Cevap gelmedi sandın. Oysa meleklerden mesaj almak için biraz daha sessizleşmen gerekiyordu. Şimdi o cevap fısıltılarla sana yaklaşıyor. İçindeki korkular aslında senin sınavındı. Ama meleklerden yardım istediğinde o korkular sevgiye dönüşür. Çünkü onların varlığı seni güçlendirir. Karanlığa karşı ışığını büyütür. Meleklerden mesaj tarot kartlarında saklı olabilir. Bir kartın sembolü senin için ilahi bir işaret taşır. Onu seçtiğinde aslında kendi ruhunun aynasına bakarsın. Bir mesaj bazen sadece sabret der. Bazen de şimdi başla. Senin için gelen bu mesaj, adımlarını zamanın doğru akışına yerleştirmek içindir. Çünkü evrensel meleklerden mesaj seni asla yanlış yola yönlendirmez. Sevgi mesajı, kalbine dokunduğunda geçmişteki yaralarını onarır. O an içindeki kırıklıkların yavaş yavaş iyileştiğini hissedersin. Çünkü meleklerle şifa tam da böyle başlar. Meleklerden mesajlar kartları, yalnızca işaret değil, aynı zamanda güç de taşır. Onları hissettiğinde, içindeki gücü yeniden keşfeder ve kendi yolculuğunu bilinçle sürdürürsün. Melek kanatlarıyla mesaj sana her gün ulaşır. Ama sen bazen görmezsin. Gözlerini açtığında, onların izlerini doğada, gökyüzünde ve hatta kalbinin en sessiz köşesinde bulabilirsin. Bir gün, tesadüf sandığın bir olay yaşadın. Oysa o tesadüf değildi. Bu bir mesaj alanıydı. Çünkü evren seni meleklerle iletişim kurman için hazırlıyordu. Melek mesajı çoğu zaman sadece sana özeldir. Başkasının aynı anda göremediği işaretler, senin için büyük anlamlar taşır. Çünkü meleklerin yardımı kişiye özel bir rehberliktir. İlahi mesaj her zaman en uygun anda gelir. Sen hazır olmadığında değil, tam da ihtiyacın olduğunda. İşte o yüzden bu an, senin için özel olarak seçildi. Seçtiğin meleğin mesajı aslında kaderinin bir ipucu gibidir. Onun sana fısıldadığı sözler, içindeki gücü uyandırır. Bu yüzden kalbinin çağrısına güvenmelisin. Bir mesaj bazen sessizlikte saklıdır. Sen derin bir nefes aldığında, kalbinin attığı ritimle beraber duyarsın.
O ritim, meleklerden gelen mesajın en saf halidir. Ve işte şimdi, yeni bir perdenin aralandığını hissediyorsun. Çünkü bu yolculuk daha yeni başlıyor. Asıl sırrın kapısı henüz açılmadı. Bugüne kadar kalbini açıp bu mesajı benimle dinlediğin için sana teşekkür ederim. Meleklerden gelen mesajın sana dokunduğunu hissettiysen, bu bağı burada bırakma. Kanalıma abone ol ki, bir sonraki adımda seni bekleyen yeni işaretleri de beraber çözebilelim. Bu yolculuğun senin için anlamlı olup olmadığını merak ediyorum. Yorumlara bu işaret bana ne söylüyor diye yaz. Senin kalbinden geçenleri okumak isterim. Böylece seninle aynı noktada buluşan başkaları da kendi yolunu daha net görebilir. Eğer bu mesaj ruhunda bir yankı uyandırdıysa, beğeni bırakman kalpten kurduğumuz bu bağı güçlendirecek. Ve eğer gerçekten onaylamak istersen, yorumlara sadece şu sayıyı bırak, yedi yüz yetmiş yedi. Bu, meleklerin rehberliğini kabul ettiğinin küçük ama güçlü bir işareti olacak. Ve bil ki, bu sadece başlangıçtı. Şimdi hemen yanında duran videoya geç. Çünkü orada bu konunun devamını açıyorum. Gel, yolculuğu birlikte derinleştirelim.